Bu ne lan buraya kim?
Merhaba arkadaşlar. Ben Epic Gaming'den Semih.
Ben de Oğuzhan. Bugün sizlerle Minecraft Diversity Part 2 ile beraberiz.
Aynen.
Hadi şimdi neyi oynuyoruz? Bir dakika bakalım bir hemen gelin.
Labirent var.
Ve bu, merak ettim, gel gel.
Boss Battle'ı sona bırakacağız. Ne?
Gel gel, şunu merak ettim ben. Ben bir şeymiş.
<laughs> Labirent bir şey bir şey. Bu ne? Oha.
Bu ne? Nereye lan burası?
Labirent işte.
Tıklıyoruz mu?
Neredesin? Ha.
Nasıl? Ha.
Gel gel. Bu kolay lan.
Ha, ne olacak? Bug yaparak çıkabiliyoruz mu? Dur, zıplayınca görünüyor zaten. Buraları.
Aynen. Ben bunu kaç kere bitirdim?
Bak ben gördüm yolu şu. Oradan gidiyoruz. Ondan sonra böyle dönüp oradan selektör verip
<laughs> Selektör veriyor.
böyle yapmamız lazım.
Arkadaş selektör veriyor beyler.
Selektör.
Hayır, yanlış yol.
Aynen, selektör Steam kodu ver.
Lan
Böyle bir oyunu çıkarsınlar, oldu zaman ver.
yanlış yol, geri dön.
Go to the yanlış.
Go to the yanlış yol.
Aynen. Gel abi. Ya aynen ben buldum doğru yolu. Gel oğlum, senin gittiğin yol da yanlış.
Oha, sen oraya nereden gittin lan?
Ben bilmiyorum ki, ben giriyorum çıkıyorum yani. Aa, ben bitiriyorum. Gel, doğru yolu ben buldum.
<laughs>
Hatta bitti. Gel.
Oha. Abi adam harbi bitirdi.
Return to hub.
Lan ne yaptın? Orada bitmiyordu o.
Ha. Tamam hadi gel.
<laughs>
Yeniden gidiyoruz. Gel. Hadi ne olacak, yeniden oynayalım.
Ya of.
Yolu ezberimde değil mi oğlum? Gel beni takip et o zaman.
<laughs>
Buraya değil, buraya gidelim. Gel. Biliyorum diyorum ben. Buradan Allah. <laughs>
Ya, bana diyordu yolu ezberinde değil mi?
Gel. <laughs> Tamam gel. Bundan sonra ezberimde.
<laughs>
Ama ilk başları aklımda tutamam. Burası yanlış yol muydu? Yok, orası doğru.
Oğlum nereye gidiyoruz biz? Lan yanlış yer.
Aynen, sen buradan dönmüştün bana. Orasıydı. Ya, <laughs> ya. Abi Return to Hub. <laughs> Oğlum dönüyor sana. Return to Hub çıktı, ben de tıkladım direkt. Buradan aynen dönüyor.
<laughs>
Benim gittiğim yol sen benden daha iyi hatırlıyor.
<laughs>
O da bir şey. Ya ben de seni takip ediyorum. Gidiyorum ya. Ah gitti. İlk ben bitireceğim. İlk ben ya kapıyı kaparım. Al kapıyı. Ne olacak şimdi? Sakın basma stage 2. Ben buradan.
Ben buradan gidiyorum. <laughs>
Basa basa mı gidiyoruz tabii?
Ha, ışık veriyor.
Ha, ışık vermesin. Ben dümdüz gidiyorum yani hiç yola sapmadım.
Ben dönme dolap gibi dönüyorum ve boş yere geldim.
Ben bitiriyorum lan galiba.
<laughs>
Yok bu işten geldim. Şuradan gidiyorum.
Oğlum sanki bir anda önüme bir şey çıkacakmış gibi hissediyorum lan. Bu ne, korku filmi gibi. <laughs>
Aa bitirdim. Give up. Tıklayayım mı lan?
Hayır, give up bitirmek değil.
Ya hayır. Tuzak falan mı? Tıkladım.
En başa atıyor. Şeye, o bölüm seçtiğimiz yere atıyor.
Olsun.
Olsun diyor ya, basma lan basma.
Şuradan gideceğim işte. Yol değişti.
Ben buldum yolu.
Ay, yemin et.
Bulamadım. <laughs> Yanlış yer.
Ben senin ismini gördüm oraya geliyorum. Bak yol önüme çıkacak. Orada sen korkacaksın kesin. Bak önüme çıkacak. Aa give up'a geldim.
<laughs>
Gel gel. Aa burası.
Buldum.
Yemin et.
Harbi.
Bana.
Bu ne? Torch aldım. Stage bilmem ne.
Aha. Aa yetkiniz yok diyor.
<laughs>
Oğlum şey aç. Hop aç. Hop aç.
Olur olmadık yerlerde şey yapma.
Oğlum bitirdim diye. Video uzayacak.
Allah.
Hadi.
Bitmedi oğlum, dur gel yeni yer.
Meşale.
Stage 3'teyiz.
İşte.
Lan açıl.
Ya.
Açıl. Lan daha temin açılmıştı ya.
Aha.
Heh.
Buraya çok kalın.
Dikkat et, yanlara değme. Ah yanıyor.
Ben de yanıyor.
<laughs> Yanlara değme dedim, ben yanıyorum.
Torçlar checkpoint mi?
Olabilir. Checkpoint değil de yerini belli etmek için herhalde.
Ben her yere koyuyorum. O zaman köfte oradan geç. Ben yanıyorum hep de.
Ben söndüm mü lava atlayacağım.
Ha?
Benim canım çok az. Bitirdim.
Ölüyor.
Aa, 4 tane yol var. Ben ortaya geldim. Bitti mi şimdi?
Bunlardan birini seçeceğiz. Ben sarıdan gidiyorum.
Ne? Sarıya mı tıkladım?
Lan ya abi.
Ne bu şimdi? Ben yeşil.
Ben maviye gidiyorum.
Ya yandım.
Ya tam geleceğim var ya. Of. Ah, ah, hayır. Hayır.
Ya bu ne? <laughs> Allah. Öldüm. Öldüm.
Ben de yanıyorum.
Alev aldı.
Çok ateşliyiz.
Alev aldı. Game mode mu ver? Ya yine yandım ben. Aa, lavların içinde su var lan.
Lavın içinde nasıl oluyor?
Hayır dur, ben nerede yandım dur lan. Dur bir dakika, bir şey gördüm de o yüzden.
Ya of.
Boşluğu görmüşüm, tamam, yüklenmemiş mavi.
<laughs>
O oldu o yüzden. Şimdi değmeden nasıl gideceğiz bunu?
Ben gidiyorum. Ah, hafif değdim.
Ben de
Şuradan şöyle gidelim.
burası bitiş. Oradan tekrar dön. Ya aynen ben sıçrıyor bazen lav. Ya
Ben lavın içinden karşı koridora atladım.
koridor mu?
He,
Nasıl beceriyorum?
ben proyum oğlum, ben yaparım.
Ben de deneyeceğim.
<laughs>
Yaptım lan ama öyle.
Ben ölmedim işte.
Aa, atladım ölmedim vallahi. Üçlü yola aynen öyle de yapabilirim.
Oo, bitirdim.
Ya vallahi
Oha.
yanarken
Abi bak ben yukarıdayım. Sen neredesin? Dur ismini bulacağım dur. Neredesin lan? He.
bu ne ya? İyi bu bebek gibi.
Lavlı yerin üstü. Ay ay.
Bebek gibi bu ya. Sen nasıl öldün?
<laughs>
Ben bitirdim. <clears throat> İyi aşağı atladım. Atladım. Şimdi basıyor mu şu? Ben bastım.
Evet. Ha, bana geldi.
Aa bitti. Bitti. Sana yün verdim mi?
Koydum.
Sen bende gözükmüyorsun hocam.
Yukarıdayım.
Aa, <laughs> Yanıyor. Adam işkence.
<laughs>
Aynen böyle sıra sıra gidiyor. Ranch oynadık mı? Aynen. Ben parkur oynadım. Survival mı?
Boss'u sonra bırakalım. O yapamayız biz. Adventure'a gel.
Ha? Aynısı. Tamam. Sen bastın zaten.
<laughs>
Aa, what do you do? Meet bye bye.
Bunlar ne diyor? <laughs>
Alayım mı bunun kafasını? Aa.
Hani bakayım. <laughs>
Geri koy. Dur.
Yüzüne şey yapmışlar gibi duruyorlar.
Dur şununkini alalım. Bir tanesini alayım.
<laughs> Riu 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 riu.
Gel. Cigara Bob. Adamın ismi Cigara Bob.
<laughs>
Vallahi Cigara Bob kafası gibi. Aa, nereye gidiyoruz?
Cigara bu.
Sen aa buralarda şu chest'e bak.
<laughs> Şunun kafasını aldım ben zombiye götüreceğim.
Aa, ben bunu alıyorum. Ben bunu alıyorum. Çok tatlı.
Zombiye götürüyorum.
Bana baksana. Ben adamın kafasını aldım geliyorum.
<laughs> Hani bakayım. <laughs>
Kafaya bak. Ah. Çıkardım. Şuraya koyacağım ben. Yola koydum adamın kafasını. At mı düştü?
Ha?
At mı düştü?
Yo.
Sesin gelmedi değil mi?
Mikrofonu kapadım ondandır.
Niye? Videoda değil miyiz biz?
Evet.
Ha, ne oldu?
<laughs>
Gel.
Hop.
Koydum kafası kafayı.
Aynen kafayı koydum ben de. Ne diyor? Hayır. Öldürmeyin. Öldürmeyin.
Ne diyor?
Bilmiyorum ki.
Ha, King Steve'in kafasını getir diyor. Ya oğlum onun kafasını koy.
Götürdük ya oğlum.
Ha?
Götürdüm.
Kırdın mı?
Ha götürdüm götürdüm.
Hollywood bir şey bir şey diyor. Gel şuraları da.
Senin kafanı krala götüreceğim lan.
Aa dur.
<laughs> Kafasız krala.
Dur dur.
Neredesin sen?
Bir dakika oğlum, şu chestlerden ok falan çıkacak. Kılıç var bak gel.
Hani bakayım. Oo, iyi.
Hepsini alma. İki tane al.
Ben bir tane aldım.
Bu yukarıda ok falan var bir sürü.
Boş ver. Ben zombinin kafasını götürüyorum. Kralın kafasını zombiye, zombinin kafasını krala götürüyorum.
Zaten öyle olacak.
<laughs> Çok garip.
Garip, garip, çok garip. Ay, Adventure'a girdik, hiç heyecan yok ya.
Diriri, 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 diriri.
Ya bak copyright diyeceğiz.
Aynen. <laughs> Tamam sustum. Yok lan şarkı eklemek şey. Söyleyince de mi oluyor?
Söylüyorsun değil mi?
Oha bu ne lan? Tek gözü mavi, tek gözü şey.
Şey, Vevo olanlar şey sadece NCS'de şarkılar falan ekleyebiliriz.
Ne?
Eklersek.
NCS derken lan oğlum bunların kafasını niye şey yap?
Guards.
Hayır! Ananın hapse atacaklar bizi.
Bu ne ya?
Hapse atacak. Aa beynim dönüyor.
Oha kafam dönüyor.
<laughs> Aynen.
Aa, ya
Kaçacağız şimdi. Hapishaneden kaçacağız. Dur beynim dönüyor.
asıl adventure bu demek. Bu ne şimdi? Hapishanenin ortasında kaçış yolu mu?
<laughs> Kanalizasyon oğlum şeyin tuvaleti.
Boklu yol var değil.
<laughs> Aynen temiz ama.
Ben
Temiz kanalizasyon. Oy.
baba boklu taşları.
Dikkat et de sonunda tuzak falan çıkarsa ölme.
Önümüze King. Ya sen ne yaptın ki? Başkasının kafasını mı götürdün?
<laughs> Zombininkini şeyin kafası... Yok pardon olmadı.
Ne oldu?
<laughs> Çok pis bir konuşma oldu.
Tamam, zombinin kafasını ona götürdü zombi kralın.
Ha o da gardiyan diye bağırdı. Biz de buraya attırdı.
Oğlum. Oğlum niye zombinin kafasını istemiyor muydu?
<laughs> Evet. Troll.
Abi.
Vay yeni yer buldum.
Ya nereden çıktın sen oraya?
<laughs> Aa ben şunun kafasını alıyorum.
Gerçek geldi.
Kafam nasıl?
Süper ya. Aa notch var.
Oha no, no. <laughs>
Aa şey yol box'u. Gel buraya gidelim mi?
Şartel lazım.
Layer. Layer diyeceğiz. Şunun arkasına bak bakayım. Aldın mı şeyi? Şalter çıktı mı?
Yok. Bir yerden bulacağız işte oğlum.
Dur.
Ne diyor?
Chest var burada. Chest. Şunun arkasına bak.
Oradan bu çıktı.
Aha bak. Ben buldum. Ben buldum. O şeyin arkasındayım.
Vay.
Buraya mı koyuyoruz?
He.
Anahtar bulma geyiği.
<laughs>
Ya dur be çık. Uy, çok zormuş. Uy, ne diyor?
Uy.
Trail. Trail falan.
<laughs> Hop.
Bu mu adventure?
Çok adventure.
Aynen, çok adventure.
Adamın kafasının üstünde kafa var beyler.
Çok macera.
<laughs> Ne oldu lan?
Vallahi. Aa, ne lan?
Ha. Hop.
Aa, lan. Ha, turuncuyum, bana gel.
Koy koy. <laughs>
Dur. Bakayım.
Çekil.
Evet.
Ha. Geldi.
Kaç tane oynadık biz bu? İlk mi?
Ne bileyim.
İki tane oynadık değil mi? Bir tane şey labirent.
Ha. Bir tane daha oynasak.
Bir dakika. 4. Bir dakika ya, videoyu sen burada bitir. 2 2 2 çekeceğiz videolar arkadaşlar. O yüzden iki tane bir labirent oynadık, bir adventure oynadık.
İki tane oldu mu? Tamam.
Evet. Bitirsen.
Arkadaşlar bu bölümü de burada bitiriyorum. Söyleyeceğim bir şey yok mu?
Ya, ikinci bölümden devam edeceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Hoşçakalın. Aynen.